Ruhu şad olsun. Ölümünün 64. Yıl dönümünde Büyük Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel'in kabri başındayız. Büyük devlet adamları milletler için her zaman bir talih olmuştur. Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir özelliği kendisinin fikir ve eylem dünyasının büyüklüğü ise, ikincisi de bu büyük fikir ve eylem dünyasını daha da genişletebilecek yeni Mustafa Kemaller bulabilmiş olmasıdır. Sözünü de öyle kurmuştur. İki Mustafa Kemal vardır diyerek. Hasan Ali Yücel o Mustafa Kemallerden biridir. Birinci Milli Eğitim Şurası'nı toplamıştır. O gelenek her ne kadar son yıllarda aynı şekilde ilerlemiyor olsa da devam etmektedir. Tercüme bürosuyla Türkiye'ye doğudan ve batıdan, her dinden ve inanıştan klasiklerin çevrilmesini sağlamıştır. Üniversiteler yasasıyla, kurulan üniversitelerle Türkiye'de özerk demokratik üniversite süreci başlamıştır. Coğrafya alanında yaptıkları, dil alanında yaptıkları, beden terbiyesi alanında yaptıkları, sanat alanında yaptıkları, müzecilik alanında yaptıkları her birisi bugün özlenmektedir. İlk İslam Ansiklopedisini Türkçe'ye çevirmekte dahil olmak üzere bütün dünyanın büyük eserlerini bir Cumhuriyet Rönesansı yaratmak için Türkçe'ye kazandıran ve bunu arkadaşlarıyla birlikte yapan Hasan Ali Yücel'dir. Hasan Ali Yücel, dikkatinizi çekmek isterim, bir öğretmendir. Aktif bir öğretmendir. Öğretmen okulu mezunudur. İzmir'de öğretmenlik yapmıştır. İstanbul'da dönemin önemli okulları olan Kuleli Askeri Lisesi'nde, İstanbul Erkek Lisesi'nde, Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yapmıştır. Öğretmenlik yaptıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı uhdesinde görev yapmıştır. Yurt içinde ve yurt dışında görevlere katılmıştır. Bunların arasında bir tanesi Gazi ile beraber bir Türkiye gezisidir. Bir gün Gazi çevresindekilere yine kendi adeti olduğu üzere çeşitli sorular soruyor ve diyor ki bu millet nasıl kurtulur? Çevresine katılanlar çok çeşitli cevaplar veriyorlar. Hasan Ali Yücel'in cevabı şudur. Türk milleti bir kurtarıcıya ihtiyaç duymadığında o zaman kurtulmuş demektir.
Böylesi büyük bir felsefeci, böylesi büyük bir şair, böylesi büyük bir eğitmen, böylesi büyük bir yazar ve böylesi büyük bir dava adamıdır Hasan Ali Yücel. Kurduğu köy enstitüleri, arkadaşı, dostu hakkında kitabını atfettiği İsmail Hakkı Tonguç'la birlikte çok kısa süren köy enstitüleri deneyimi Türkiye'nin geleceğine 100 yıla sari bir katkı yapmıştır. Bunun içindir ki çok kıymetli büyüğüm Sayın Ali Eronat'ın da söylediği gibi ailesini de yasa boğan büyük davalarla uğraşmıştır. Davalarının önemli bir kısmını kendisi açmıştır. Kendisinin 7 yıl 7 ay süren bakanlığı boyunca yaptıklarını Davam adlı kitabında ve davalarıyla yazdığı ikinci kitabında savunmuştur, anlatmıştır ve kendisine haksızca saldıranlar siyaset iktidar değişmiş olmasına rağmen cezalarını almışlardır ve Hasan Ali Yücel'in tarihsel haklılığı da ispat edilmiştir. Ne mutlu ki Gazi Mustafa Kemal Atatürkler, beraber görev yaptığı İsmet İnönüler, Hasan Ali Yüceller, görev devraldığı Saffet Arıkanlar ve benzeri çok sayıda Cumhuriyet aydını, öğretmeni Türkiye'de görev aldı ve bu ülkeyi yoktan, yokluktan, kıtlıktan, açlıktan, hastalıktan dünyanın en büyük ülkelerinden biri haline yeniden getirdiler. Türkiye'nin kendisi minnet dolu olduğunu söylemiş. Türkiye'nin bu büyük düşünürlere, bu büyük eylem ve dava insanlarına, devlet adamlarına minneti vardır. Halkımızın bugün okullarda okuyan 19 milyon çocuğumuzun şükran duyguları vardır. Sayın Hasan Ali Yücel'e, kıymetli eşleri Refika Yücel'e ve hayatta ben en çok babamı sevdim diyen büyük şairimiz Can Yücel'e Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyet var oldukça son Kuvayi Milliyeciler Türkiye'de var oldukça Cumhuriyet'in büyük insanlık ve hümanizma yürüyüşü devam edecektir. Bugüne kadar Türkiye'ye yaptıkları bütün katkılar için şükranlarımı sunuyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Hasan Ali Bey'in karakterini, dünyaya bakışını yansıtan bir küçük anekdotla şey yapacağım. Hasan Ali Bey <clears throat> Orta Tedrisat Umum Müdürlüğü'nü çok kısa bir süre yapar. <clears throat> O sırada da <clears throat> Türkiye'de orta tedrisat <clears throat> Diye bir kitap çıkartır. Bu kitap <clears throat> Türkiye'de ilk istatistik, devletin eğitim alanında ortaya çıkarttığı ilk istatistiktir. İlk sayıları toplama ve envanterini çıkartma çalışmasıdır. Bakan olur olmaz <clears throat> bir 6 ay sonra birinci Maarif Şurası'nı toplar. Daha önce maarif alanında kongreler yapılmıştır. Toplantılar yapılmıştır. Marife nasıl, eğitime nasıl yön verileceği tartışılmıştır. Ancak farklı bir yöntemle yaklaşır Hasan Ali Bey ve şu birinci Milli Eğitim Şurası'nı toplar. Şuradan kasıt şudur, diğer toplantılardan farklı. <clears throat> Bu konuda çalışanların karar verici olmasıdır. Emek sarf edenleri doğrudan karar sürecine katılmasıdır. Ve bu çalışmaları, Şuranın çalışmalarını bir kitapta toplar ve o kitap basılır. Bakanlığından sonra çok büyük suçlamalara, çok tatsız suçlamalara ve hakaretlere maruz kalmıştır. 1954 yılında bir gece sabaha karşı bu cildi karıştırır. Ve bir not yazar. Ben şimdi onu okuyacağım. 8 Mart 1954 tarihinde 15 yıl sonra bir gecenin sabaha karşısında gönlüm huzur ve iftiharla dolu bu cildi karıştırdım. Benden sonra geleceklere bundan kıymetli ne verebilirim diye düşündüm. Olsa olsa bu işleri yapmaya imkan veren milletime minnetimi. Hasan Ali Bey minnette doğmuştur. Minnette hayatını kaybetmiştir.